Merhabalar. Hasbro'nun e, bir oyunu olan Risk, e, askeri bir strateji oyunu. E, oyun çok fazla bilinmemekle beraber aslında gayet iyi bir strateji ol-, oyunu olduğunu söyleyebiliriz. Biz bu oyunu D N R'dan aldık. E, farklı satış noktaları da var tabii ki. Ama D N R'daki satış fiyatı, e, etiketi de hala üzerinde duruyor. yüz yirmi dört lira doksan kuruşa aldık. Online alışveriş sitelerinde belki daha uyguna da bulabilirsiniz. Paketin açılışını beraber yapacağız şimdi. Daha sonra içeriğini de birazcık size bahsediyor olacağım. Ambalajını açalım. Şöyle. Evet. Ee, önce çok ana hatlarıyla bahsedeyim. Oyun iki kişiyle on kişi arasında, aman on kişi diyorum, beş kişi arasında oynanabilen bir oyun. Evet, açıyoruz. Ee, oyunun bir, e, kılavuzu var. Bunun mutlaka oynanmadan önce okunması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten iyi bir strateji oyunu ve bazı detayları burada görebiliyor olmak. Şimdi biraz sonra detaylı bakacağız. İçeride gösterdiği askerleri, e, yakından tanıyabiliyor olmamız gerekir. Şöyle çok ana hatlarıyla sayfaları size göstereyim öncesinde. Burada, e, oyun alanlarını size harita üzerinde gösteriyor. Askeri birlikleri tanıtıyor. Zarların ne anlama geldiğini ifade ediyor. Burada içeride, e, bulunan kartları tarif ediyor. İşte bir takım gizli görevler ve neler yapılması gerektiğini anlatıyor. Çok detaylı, güzel bir kılavuz yapılmış. Yani bu iyi bir şekilde okunduğunda aslında oyuna büyük oranda başlamış oluyorsunuz. Ben, e, uzun uzun okumayacağım şimdi. Kitapçığı bu şekilde. Gördüğünüz gibi on beş sayfadan oluşan bir kitapçığı var. Evet, devam ediyorum. Bu oyun zeminini kurduğumuz harita. Bayağı büyük bir haritası var aslında. Burada dünya haritasını görüyorsunuz. altı tane kıtayı, e, resmedilmiş bir harita. Tamamen kendi bölgenizi, kendi stratejinize göre oynuyorsunuz. Oyundaki amaç aslında dünyadaki lider olabilmek. Burada tabii ekip ne kadar kalabalıklaşırsa o kadar eğlenceli hale gelebiliyor. Amaç bütün dünyada diğer ülkeleri, e, yenerek birinci ülke olu-, olmak. Burada işin esprisi, hani Amerika'da birinci olmanız gerekmiyor gördüğünüz üzere. Ee, şu ben şimdilik kenara kapatıyorum. Çünkü çok büyük. Anlatmamı zorlaştırmasın. Evet, bunun ne olduğunu çıkartma yapmışlar. Bir amaca hizmet ediyor mu yoksa tamamen eğlence amaçlı mı çok bilmiyorum açıkçası. Evet, burada gizli görev kartları var gördüğünüz gibi.
Evet, alamadım. Burada askerler var. Bu biraz önemli bir kısım. Bunları yani karıştırmamakta da fayda var. Çünkü her bir askerin ve her bir birliğin farklı görevleri var. Hepsiyle aynı işlemi yapamıyorsunuz. Ordu birlikleri farklılıklar gösteriyor çünkü. Şimdi ben şöyle bir bunu da açayım. Biraz buna da bakalım beraber. Evet. Şöyle. Bu arada çok güzel yapmışlar tasarımını falan. Yani insan gerçekten oynarken keyif alacak gibi duruyor. Öyle sandık şeklinde çok güzel bir, e, ambalajlama yapmışlar. Evet, açıyoruz. Evet, burada zarları ve, e, askerleri görüyoruz. Burada tabii sadece askerler yok. Gördüğünüz gibi burada tanklar, tüfekler. Şöyle ben ufak ufak koyuyorum. Örnek olması amacıyla. Evet, atlı askerler. Böyle. Diğer kutularda da buna benzer ama birbirlerinden farklı veya her biri aynı mı diyecektim? Yok, değil. Hmm, evet, bunlar da görüyorsunuz farklı renkte. Oradaki olan, e, aynı ürünler ama bu kılavuzda bunların her bir rengin ve her birinin farklı anlamlara geldiğini zaten gösteriyor. Bunu okuduğunuz zaman daha detaylı anlayacaksınız. Şöyle fikir vermesi için her bir kutuyu açıyorum size. Her biri farklı renkte bunların. Karışmaması için oyuncularda böyle yapılmış. Yani bunların hepsi birbirinin aynısı aslında ama her bir oyuncu farklı rengi alıyor. Böylece karışmamasını sağlıyor. Evet, bunları şöyle yerine şimdilik koyalım. Ve kutumuzu incelemeye devam edelim. Ee, diyecektim ki aslında bitmiş. Evet, bu kadar. O zaman videomuzu bitirmeden kartlarımızı biraz inceleyelim. Çok güzel yapmışlar oyunu. Biz ilk defa elimize alıyoruz ama daha önce arkadaşlarımızla beraber oynadığımızda gerçekten çok keyifli ve, e, akılcıl bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Evet, kartlar, bakın görev kartları var. Asya ve Güney Amerika'yı kıtalarını fethedin gibi böyle oyun içerisinde karşınıza çıkabilecek çeşitli görev kartları var. Onun dışında asker, top ve atlı askerlerin olduğu kartlar var. Ülkelerin kartları var. Bunların ne anlama geldiğini, e, kullanma kılavuzundan çok detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz. Anladıktan sonra, kılavuzu okuduktan sonra artık oyuna geçebilirsiniz. İyi eğlenceler diliyoruz arkadaşlar.